Sağlayan fedakar başkanımızı alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli hemşerilerim, saygıdeğer protokol, Pınarbaşlılar Derneği ve ilçelerle Kayseriler Derneği'nin düzenlemiş olduğu iftar yemeğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Pınarbaşlılar Derneği biliyorsunuz iki bin altıda ilk hedefi Pınarbaşı'nda yüksekokul yapma hedefiyle kurulmuş. Bu hedefini de iki bin onda gerçekleştirmiş. Ama burada benim gerçekleştiremediğim, çok üzüntü duyduğum bir olay var. Yüksekokulu bitirdik, hala açamıyoruz. Buradaki siyasilerden temennim, isteğim, arzum inşallah Pınarbaşı Sunay Yalçın Meslek Yüksekokulu'nun bir an önce açılmasıdır. Derneğimiz Kayseri'de kurulduğu andan itibaren e, iaşeler vermeye, burslar vermeye, büyük organizeler düzenlemeye devam etmekte ve hala da bu çalışmalarını sürdürmektedir. Bugün Pınarbaşlılar Derneği Kayseri'de e, bugün itibariyle her gün farklı farklı restoranlarda yemek verdi. Bugün en son protokol ve muhtarlarımız ve çeşitli iş adamlarımıza verdiğimiz yemektir bu. Ve bin kişiye bu sene, bu ay itibariyle Pınarbaşlılar Derneği ve ilçelere Kayseriler Derneği değerli arkadaşlar. Yine Pınarbaşlılar Derneği buradaki muhtarlarımız da bilir, köylerdeki, ilçelerdeki insanlar da bilir. Pınarbaşı'da e, çalışmalarını yapmakta ve bu çalışmalarını da e, uzun yıllar devam ettirmektedir. Yine e, okullarla ilgili burada e, kendisi tayini Avanos'a çıktı. Namık Kavral müdürüm bilir. Pınarbaşı'ya çok e, slide makineleri, projeksiyon makineleri gönderdik. Kendisi de şimdi gittiği için kendisine huzurlarınızda da bir kere daha teşekkür ediyorum. Pınarbaşı'ya Pınarbaşlılar Derneği olarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Bundan sonraki hedefimiz yine Pınarbaşlılara ve Kayseri'de yaşayan tüm hemşerilerimize hizmet etmek. Şunu buradan açıkça ifade etmek istiyorum. Biz Kayseri'de iki yüz binin üzerinde yaşayan Pınarbaşlılarız ve biz Pınarbaşlılar olarak artık Kayseri'de varız. Kayseri'nin söz sahipliğinde de varız ve bundan sonraki süreçlerde iş adamlarımızla, bürokratlarımızla, memurlarımızla, işçilerimizle, çiftçilerimizle Kayseri'nin yönetiminde var olmaya, Kayseri için çalışmaya, var olmaya devam edeceğiz. Yine Pınarbaşlılar Derneği e, son yıllarda yaptığı çalışmalarını ilçeleriyle Kayseri Bülteni ile ne yapıyor? Yayınlıyor. Tüm hemşerilerimizin bilgisine sunuyor. Ve Pınarbaşılılar Derneği bu yapmış olduğu çalışmalarda yine Pınarbaşılılar Derneği üyesi olup da çeşitli meclis üyeliklerine geçen arkadaşlarımız yer aldı. İl yönetimlerine geçen arkadaşlarımız yer aldı. Ama biz bir dernek olarak Eren Maraşlı'nın bir siyasi görüşü var. Ama Pınarbaşılı Derneği bütün siyasi partilere hitap eden bir dernektir. Onun için son dönemde meclis üyeliğine geçen arkadaşlarımızın yönetim kurulu üyelikleri düşürülmüştür. Onların yerine yeni arkadaşlarımız yönetim kuruluklarına geçmiştir. Yine aramızda yeni e, il başkanlığına, AK Parti il başkanlığına geçen Sayın Hüseyin Cahit Özden Bey var. Ona da kendisine başarılar diliyoruz. Hoş geldiniz diyoruz Cahit Bey. Hepinize saygılar sunuyorum. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz tekrardan.